Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birkaç Word dosyasını tek bir Word dosyası haline nasıl getiriyoruz beraberce göreceğiz. Şimdi burada ben belgemi açtım. Burada belgeme hemen ekle kısmına geliyorum. Buradan şurada gördüğünüz kutucuğun yanındaki ok işaretine tıklayınca nesne olarak dosyadan diyerek seçiyoruz. Daha sonra ben masa üstünde Word dosyalar diye oluşturmuştum. Ona gidiyorum. Word belge birleştirme. Ön izlemelerini görelim. Birinci belgemize şöyle dokunuyorum. Bu şekilde açıldı. İkinci belgemize dokunuyorum. Orada da yine resim ekledim. Resimlerle beraber karşı tarafa alınışını göreceğiz. Üçüncü belgeyi açıyorum. Üçüncü belgemiz de burası. Şimdi biz bu üç belgeyi tek belge haline getireceğiz. Bunları seçtiğim zaman bu dosyalarımı benim tek bir sayfa halinde, belge halinde kaydedecek. Tabii şu da var. Biz bunları kontrol C, kontrol V diyerek de kopyalayıp yapıştırabiliriz. Ancak dosyamız eğer çoksa veya içerisinde resim varsa belgemize tam oturmayabilir. O yüzden ben bu şekilde üçünü faremin sol tuşuna basılı tutarak seçtikten sonra veyahut da kontrol A tuşuyla tamamını seçerek ekle diyorum. Şu anda benim oradaki görmüş olduğunuz birleştirme bir, birleştirme iki ve birleştirme üç şeklinde üç dosyam da geldi. Burada tabii biz sadece Word belgelerini birleştirmekle kalmıyoruz. P D F uzantılı dosyalarda yine birleştirebiliyoruz. Ancak onda özellikle resim varsa istediğimiz gibi çıktı olmayabilir ama sadece yazı ise onu da yine aynı şekilde dosyadan eklemek suretiyle yapabiliriz. Buradaki birleştirme işlemlerimiz bittikten sonra bu haliyle biz bu dosyamızı kaydedeceğiz. Dosya menüsüne geliyorum. Buradan kaydet diyebilirim. Farklı kaydet diyebilirim. Farklı kaydet diyelim. Şöyle masa üstünde herhangi bir yer göz at diyorum. Masa üstünde veya belgelerimin içerisine birleştirilmiş dosyalar diye yazabilirim. Daha sonra şuradan kayıt türünü yine Word belgesi olarak seçtikten sonra kaydet diyorum ve bu şekliyle de şurada gördüğünüz gibi birleştirilmiş dosyalar belgesi oluştu. Hepinize iyi günler.